Heh. Şu bir. Şu. Hayır. Hop hop. Oba. Reis. Ya yeter lan, yeter yeter. Hop. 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 Yes be, sonunda. Ana direkt devam mı ediyoruz sanki? Abi. Ha, merdivenlere atlayacağız böyle. Hop. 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 Anam. Hop. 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 Şu an çok mutluyum. Yapıyorum. Yapıyor. <sighs> Yeter. Ah, bir an proluğa bağladım. Ya tamam ya, proluk başlıyor artık. Yeter yeter. Aha. Allah belasını vermiş olan map. Yolu buldum ben. Hoş, oğlum korkuyorum lan. Harry Potter'daki yerlere benziyor. Tövbe tövbe. <laughs> Hoş. Hı? Öldüm lan. Korktum, yemin ediyorum altıma yaptım var ya, korktum. Oğlum korktum lan. Oha, yalnız güzel yapmışlar, bayağı güzel yapmışlar. Eşek gibi güzel yapmışlar, helal olsun. Abi var ya, şu an facecam olsaydı korkumu görürdünüz. Aha, burada taktik yapıyoruz. Yetişmiyor mu lan? Hı, yetişiyor. Taktiğimi seviyorum ya. O herif bizim taktiği yapıyor. Alo. Sen ne ayaksın?
Hadi abi. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Lanet olsun. Evet, bu ne? Toprak taş şey. Toprak taş brick. Şey. Ne? Hı, tamam. Bu abi ben çok yavaş yapıyorum vallahi, hiç kusura bakmayın. 2 altındır. 3 altınmış. 4 de bu. Bitirmiş lan herif. Pardon abi, çok at. Aa, birinci mi o? Birinci mi? O. Dördüncü mü? Games. Tekrar mı? Ana ne yaptın lan? Bu ne abi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ne oluyor lan? Aha. Bu blok değil mi? Ölmeyeceğim abi. Yes. Aha. Eğil abi. Bunu da geçtik. Bismillah, bu ne lan? Aa, geçtim. Nasıl geçtim lan ben? Ha. Tamam, böyle bir şey yapabiliyoruz. Abi tamam, ben böyle geçerim. Çok hızlı. Fazla hızlı. Kaçıncıyım? Niye dördüncüyüm? S A. A. Neyse, kaç dakika oldu bilmiyorum. Dur. Şunu kapatalım. Kaç dakika oldu hakkın? Aa, tamam. Neyse. <laughs> Hiçbir fikrim yok kaç dakika olduğuyla alakalı. Hemen bir de şeye gidelim. One <sighs> The Walls, Cops. Bir tane de The Walls yapalım, bitirelim ya bence. İdeal olur.
Ay, nereden oynanıyor lan bu? Nerede abi? Şu an oyunda mıyım? Yok, değilim. Nereden? Buradan mı giriyor? Heh, buradan. Ay, girelim. Egg Wars'ta atalım be. Ne yapalım? Yeşil takıma girelim. Bu yeşil mi? Yo, bu, oha, bu nasıl yeşil? Neyse, renk körü olduğum için konuşmak istemiyorum. Ay. Abi. 10 san. İyi hadi. Hadi. Biz burada bekleyelim. Bu arada arkadaşlar premium çekilişi var. 15 abonede. 15 abone yapın. Premium çekilişi. Tınano. Hadi. Hadi abi. Şimdi bu bana kesin var ya, yüklemesi en az 3 saat. Ay, girecek bana bu ya. Abi şu an The Walls'ta ne yapacak? Ana, ben nasıl geldim lan buraya? Tövbe bismillah. Abi ben kayboldum. Çok güzel. Aynen abi. Oyuna girdik ve kayboldum. E abi ne yapacağım ben? Aa, hoş geldin. Burası da bizim mahalle. Aa, chest mi açıyoruz? Ben çok chest gördüm. Aa, çok güzel abi. Torch en sevdiğim. Evet, boş. Abi. Alacaksın. Chestleri temizleyeceğim. Ana. Burası neresi lan? Umarım çok iyi bir yerde. Çünkü çok iyi bir... Aa, ben çıktım. Evet abi. Şu an asıl olaya girdim ben galiba. Aa, çok iyi çıkacak. Al işte. Bu ne lan? Rotten Flesh ne lan? Maden bu ya abi. Bu da hıyar. Hıyar çıktı bundan da. Yukarı çıkalım. Şu videodan sonra su içeceğim ben. Boğazım kurudu. Ha, takıldım. Al bunu. İşine yarar. Bu da işine yarar. Örs. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Evet. Ne çıktı? Hıyar çıktı. Nereden çıkıyoruz abi? Ayıptır sorması.
Abi kaybolduk. Hoş bulduk. Yerim abi. Abi ben burada şu an kaybolmuş bulunmaktayım. Eğer abi çıkış yolu varsa yorumlara yazın. Ah buldum lan. Sonunda. Ama bizim herifler olaya girmiş lan. Abi çok prosunuz biliyorum. Ben yani hiçbir şey yapamadım daha. Labirent gibi bir yer lan aşağısı. Tavukları. Neyse. Şimdi şey yapalım. Aa toprak. Açabiliyoruz mu? İyi bari. Bunlardan bir tane kazma yapalım abi. Unuttum lan nasıl yapılacağını bir an. Şunu şöyle. Abi benim derdim şey değil. Demir zırh falan değil. Onlar sonra ileride onlar abisi. Abi niye kırdın onu? Niye kırdın? Hıyar. Bu arada arkadaşlar 8 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 8 abone arkadaşlar benim için çok büyük. Daha yaklaşık yani bir hafta önce falan 5'tik. Bir anda 8 olduk. Abone olan her kimlerse ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan sevgilerimi iletirim. Ana. Altın buldum orayı. Evet, ama altın umurumda değil benim. Bana demirle almamışlar, almışlar. Hemen şuradan gidelim biz bir. Abi madenci. Kaz abi. Beyler en yakın zamanda ekipman vlogu da yapacağım. Abonelere özel. Teşekkür ediyorum bu arada. Abi. Yıla böyle başladık. <laughs> Hadi gitsin bakalım öyle. Yılansı. Ana. Neresi lan burası? Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım sen buraya. Fire Resistance. İyidir, işe yarar. Dır umarım. Bu ne abi? Hiçbir şey. Çok güzel. Şimdi buradan ana. Benim girdiğim. Ana iron buldum.
Ona birazcık daha iron. Deneno. Ona birazcık daha. Şu an iron toplayabiliriz. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşım Mert'in kanalı var arkadaşlar. Onun da kanalın linkini alta koymaya çalışırım. Eğer linkini arkadaşlar göremezseniz adını yazarım kanalın. Çok iyi bir kanaldır, tavsiye ediyorum. 15 videosu var, 12 abonesi var. GTA 5 videoları çekiyor ama tek sıkıntısı birazcık kısa olması arkadaşlar. Ama o da bence hiç problem değil. Güzel güzel videolar çekiyor. Şuradan çıkalım. Beyler bana para verin. Bir tane chestplate yapayım ben en iyisi. Ondan önce duvarlar düşmeden de hemen bir olaya gireyim. Şöyle. Arkadaşlar eğer şu an videoya like atarsanız yeni seri şerefine çok sevinirim arkadaşlar. Arcade Games. Arcade mi Arcade mi? Yeni oyunlara da başlamayı planlıyorum. Dur abi. Şimdi kömür lazım bize bir tane. Kömür. Aha. Bir dakika. Ya nasıl başlarsan? Şimdi bundan telif hakkı yemem ben, değil mi ben? Umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü mal mal konuşuyorum. Abi. Arkadaşlar eğer izlediğim kanalları da öğrenmek istiyorsanız söylersiniz. Alta ben yazarım onları. Hangilerini izlediğimin veya hangileri göz attığımı sıkılınca onları da söylerim isterseniz. Tabii o kişilerden de ilk önce izin almam lazım herhalde, bilmiyorum. Eğer öyle bir şey varsa birazcık zor olur çünkü izlediğim kanallar biraz büyük kanallar böyle. Abi. Hemen bir taş kılıç. Aynen abi. Ay. Sen kazanmışsın bayağı. Oğlum herif benim geldiğimi görünce nasıl kırdı hemen. Fırını kırdı lan herif. Açamıyorum ki ben senin fırınını. Hıyar. <laughs> Gerizekalı. Oh, 6 dakika var. Video uzun oldu. Bayağı uzun oldu. Çok uzun oldu. Çok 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 sıkıntı bu.
Mintrik açabiliyoruz mu? Aa, açabiliyormuşuz lan. <laughs> Al abi. Abi dur dur dur. S A. Arkadaşlar burada ben makro falan değilim. Yani makro falan kullanmıyorum arkadaşlar. O yönden sıkıntınız olmasın. Heriften de birazcık çaldıktan sonra hemen şöyle bir şey yapalım. Sana hop pat. Hop pat pat. Şöyle şöyle abi. Gel bakayım sen. Anam yanlış yere gitti. Ah, hıyara bak, kapatmış. Aman sen oğlum, senin şeylerini almayan adam değil lan. Al, al. Tamam ben seni takip edeceğim zaten. Kırınca ne değişiyor? Özürlü. Rahatsız. Bu neymiş? Benim gelmeyeceğimi düşünsün. Gitsin oralara. Sen git git ev falan yap kendine. <laughs> Abi bu kadar mı be? İndirdim. Abi. Sen yanamıyor musun? Ben seni yakmak istiyorum. Ben gidiyorum. Gittim mi? Şu an ben yokum. Koşuyor. Al aldım. İşte bu. Neyse adamın şeylerini almayalım. Ayıp. Of bayağı uzun video oldu ya. Sıkılacaksınız birazcık. Ama eğlenceli oldu bence. Uy. Bugün yılbaşı uyumak yok. Uyumak bizim için yalan. Ama gece ders çalışacağım. Ne kadar ineyim değil mi? Oha biri dışarıdan bir bağırdı. Ana. Ah, yandakileri gördüm. Dur dur dur.
Ana. Şşş, dur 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 dur. Dur abi. Ay sen. Abi buraya hiçbir kimse girmemiştir diyecektim. Girmiş. Hadi şanslı olan alır bunları. Bunu da atma. Bunu atma. Bunu at. Bunu. Şunu alalım. Aslında her yeri böyle blokla kaplayacağım. Full böyle. 3 kat. Zaman yetmez ki ama. Ama el birliğiyle yaparsalar olur. Ay. Abi biri mi vurdu bana, uçtum. Ay. Şu an video durdurunca da Camtasia'dan şey yapmak var. Neydi adı? Kesip biçmek var. O yüzden o taraf sıkıntı. Ay boynum ağrıyor. Burnum dedim yanlışlıkla. İçelim mi bunu? İçmeyelim daha, dur. Oğlum zaten kapılar açıldığı anda gebereceğim ben. Oha, burada ne yazıyor? Hypixel. Peki. Abi içiyorum. İçtim yanlışlıkla, lanet olsun. İçmeyecektim. Abi ben taktik yapacağım. Abi biz yani böyleyiz abi. Yap yap kaç. Aynen abi. Şuraya koy şunu. Şunu da koy. Yanlış yere koydum. <laughs> Şunu da koy. Şöyle koy. Şöyle. Hop. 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 Ne kadar proyum ya. Ne güzel koydum. Umarım torçları atmamışımdır diyecektim. Neyse. En azından şöyle bir yerimiz olsun. Sıkışınca gireriz buraya. Ana, hiçbir Mongol bunu almamıştır. Abi ciddi misin ya? Abi al. Ulan buradan yan adaları görebilirim. Ama artık göremem. Arkadaşlar şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi herif manyak. Ananı. O demirleri sana bırakanın. Oha.
Yanlış yazdım. Give me a bot. Aynen abi, bot. Direkt hayvanlık ya bot. Teşekkürler. Ha, kusura bakma ama alırım yani. Bu herif tam mal var ya. Ha, açıldı mı duvar? Ben yanıyorum abi. <gasps> Açılıyor. Cafer. Yemin ediyorum Cafer. Hop. Stres oldum. Ay. Ha, anam. Abi. Gir abi. <clears throat> Ay. Gece ya. Konuşamıyorum da çok sesli. Ay Allahu Ekber. Ana. Öldüm sandım lan bir an. Evet abi. Mekan bizim burası. Isabella adı. Adını Isabella koydum. Ha. Neyse abi, çıkıp erkek gibi savaşacağız. Erkek gibi. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Gelin lan buraya. Hayvanlar. Ama keşke biri bana bot vereydi. Hop. Hangi ağzını tüküreyim. Abi herif full iron. <gasps> Abi. Ne? Abi what the fuck? Oha. Tek yedim. Hack miydi o? Hack olamaz ki. Neyse abi, <laughs> video saniyece bile uzatamayacağım. Çok uzun bir render süresi olacak zaten. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı ve benim gibi uykusuz vakit geçirmeyi unutmayın. Arkadaşlar cidden Hypixel'e gelip benimle oynayabilirsiniz isterseniz. Pireniz varsa. Neyse, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve abi bu ne, rezil oldum ya. Neyse. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bye bye.